Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil ve Zeynep her ne kadar Arda'yı nüfuslarına alsa da yeni bölümlerde Gözde bu ikilinin Arda sayesinde birbirlerine yakınlığını gördükçe deliye dönecek. Ve bu ikiliyi birbirinden ayırmak için Arda'yı her ne kadar onlardan koparmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Zeynep ile Halil artık Arda'ya gün geçtikçe alışmaya başlayacak ve Halil en son Arda'nın kaçırılmasıyla bir şeylerin ters gittiğini anlayacak. Bu adamların da kim için çalıştığını yeni bölümlerde araştırmaya başlayacak. Çünkü Halil'in tek amacı artık Arda'nın her zaman yanlarında olması ve Arda'ya kimsenin zarar vermemesi ve artık Arda'nın mutlu olması için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde gerekirse canını bile Arda için vermeye hazır olduğunu herkese gösterecek. Ve Zeynep ile Halil en son Arda'yı da alıp konağa gittikten sonra onunla hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Hatta Zeynep artık Halil'le gerçek bir aile olma yolunda ilk adımı da Arda ile birlikte atacak. Ve yeni bölümlerde artık Zeynep ile Halil Arda sayesinde hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve her şeyi geride bırakacak. İse her ne kadar bu ikilinin arasına girip bir an önce Arda'yı bunların elinden alıp ayrılmaları için elinden geleni yapsa da bunda başarılı olamayacak. Ve Zeynep kendilerine bu kötülüğü kimin yaptığını şimdilik bilmese de Songül artık Gözde'den intikamını almak için onu yeni bölümlerde ele vermek isteyecek. Çünkü Gözde kendisini küçük düşürdükten sonra bir kenara çekildi. Ve Songül asla bunun altında kalmayacak. Çünkü Tülay her zaman Songül'e baskı yapmaya devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.